Boğaları kızdırmak için gösterilen örtü ne renktir? A. Kırmızı, B. Mavi, C. Sarı, D. Siyah.
A. Kırmızı. Son kararım.
İkinci soru. Çocukların çok sevdiği küçük krakerlerin şekli hangi hayvandır? A. Fil, B. Balık, C. At, D. Kelebek.
Ee, aslında iki farklı kraker hatırlıyorum ama B. Balık. Son kararım. Barajı geçtim değil mi? Yani bir...
Tabii bin liranız var. Rahatladınız mı bin lirayla?
Şu anda daha çok rahatladım. İlk soruda elenmekten çok korkuyordum. Hani şu anki heyecanıma yenik düşüp. Ama daha iyi hissediyorum şu an.
Giderek daha iyi hissedeceksiniz.
İnşallah.
Geliyor üçüncü soru.
Teşekkürler.
Okey veya iskambil oynamak için insanları bir araya getirmek anlamında kullanılan sözde hangisini kurmaktan bahsedilir? A. Dikdörtgen, B. Üçgen, C. Kare, D. Çember.
Şimdi mantıken hani e, dört kişi oynanan oyunlar genelde hani kare gibi geliyor bana ama hadi bir kare kuralım. Hadi bir dikdörtgen kuralım. Ee, ben seyirciye sormak istiyorum.
Evet değerli seyircilerimiz, okey veya iskambil oynamak için insanları bir araya getirmek anlamında kullanılan sözde hangisini kurmaktan bahsedilir? A. Dikdörtgen, B. Üçgen, C. Kare, D. Çember. Süre on saniye. Kareymiş. Seyircilerimizin çoğunluğu sizin gibi düşünüyor.
Evet, e, ben de kare diyorum, son kararım.
Efendim dördüncü soru. Ön yüzünde siyah rengin hakim olmasına rağmen arka yüzünün rengiyle anılan Amerika Birleşik Devletleri doları ne renktir? A. Turuncu, B. Yeşil, C. Mavi, D. Kahverengi.
B yeşil, son kararım.
Beşinci soru. Eskiler İstanbul'un hangi semtinde takım elbise giyip gittikleri günleri anlatırlar? A. Sultanahmet, B. Moda, C. Beyoğlu, D. Bebek.
Ee, açıkçası bana Beyoğlu gibi geliyor. C. Beyoğlu son kararım.
Altıncı soru. Hay bin Kunduz sözü hangi çizgi roman kahramanına aittir? A. Kaptan Swing, B. mister No, C. Zagor, D. Conan.
Bunu hiçbir fikrim yok açıkçası. Haybin Kunduz sözü. Ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Tabii kullanabilirsiniz. Jokerler kimler? Onları görüyoruz. Hasan Çeri, Seçkin İnceli, Çetin Erdoğan, Tam Türk.
Evet, e, ben Hasan Çeri'yi aramak istiyorum.
Biz arıyoruz Hasan Çeri efendim. Bu arada da hakkında bilgi rica ediyoruz.
Tabii e, Hasan Çeri benim liseden edebiyat hocam oluyor kendisi.
Evet, kuvvetle muhtemeldir ki bu sorunun cevabını biliyor olması.
Bileceğini umuyorum.
Evet, çalıyor telefonu Hasan Çeri'nin. Alo.
Alo.
İyi akşamlar Hasan Bey, nasılsınız efendim?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Buyurun.
Efendim bir sorumuz olacak size. Melodi Sinem soracak. Siz de otuz saniye içinde cevap vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Hazırım, buyurun.
Kolay gelsin. Zaten doğru cevabı bileceğinize neredeyse emin olduğum bir soru geliyor. Buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Haybin Kunduz sözü hangi çizgi roman kahramanına aittir? Kaptan Swing, mister No, Zagor, Conan.
Efendim,
Haybin Kunduz.
bir daha tekrar. Haydi.
Haybin Kunduz.
Evet.
Ee, hangi çizgi roman kahramanına aittir? Kaptan Swing, mister No, Zagor, Conan.
A şıkkı diye düşünüyorum ama.
Emin misiniz hocam?
Bir de C şıkkını bir daha söyler misin?
mister No.
Evet. Çok muallakta bıraktı beni hocam. Ben çekilmek istiyorum.
Yarı yarıya joker hakkınız da var.
Yarı yarıya da kullanayım.
Tabii o belki size yardım edebilir. Yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız. Yanlış olan iki cevap seçeneği çıkıyor. Kaptan Swing ve Zagor kaldı geriye.
Hocam da Kaptan Swing olduğunu düşündüğünü söyledi. Kaptan Swing son kararım.
Evet, heyecanlı olmak pek işe yaramıyor görüyorsunuz. Jokerinizi bile unuttunuz.
Evet, soğukkanlı olamıyorum şu anda. Hani
Yani beş bin liraya çekilseydiniz bir işe yaramayacaktı o joker. En azından size şimdilik iki bin beş yüz lira kazandırdı.
şu an ne yaptığımı bilmiyorum ben.
Ve kim bilir daha neler kazandıracak.
İnşallah.
Sesli soru. Genelde biliyor musunuz sesli soruları izlerken?
Ee, değişiyor aslında, bazen çok kolay geliyor, bazen çok zor geliyor. Bakacağım, umarım bildiğim yerden gelir.
Pekala, geliyor. Yedinci soru. Sesli bir soru.
When I was young, it seemed that life was so wonderful. A miracle, oh, it was beautiful, magical. And all the birds in the trees, well, they be singing so happily. Oh, joyfully, oh, playfully.
Dinlediğiniz Breakfast in America şarkısını seslendiren müzik grubunun adı nedir? A. Supertramp, B. Depeche Mode, C. Red Hot Chili Peppers, D. The Cure.
Then they sent me away to teach me how to be sensible, logical, oh, responsible, practical.
Ben pek yabancı müzik dinlemiyorum. Keşke daha eskilerden bir şeyler gelseydi. Ve açıkçası buradan iki grubu da tanımıyorum. yedi bin beş yüz liraya gelmişken de riske atmak istemiyorum.
Bin liraya düşmeyeyim için gidiyorsunuz ve yarışmadan
Evet. Biraz e, yani güvenemiyorum kendime, çekiliyorum.
çekiliyor musunuz? Son kararınız.
Son kararım.
Şansınızı deneseydiniz.
The Cure.
The Cure.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak
Şansınızı deneseydiniz.
The Cure.
The Cure. Evet, yine de yaklaştınız demek ki.
Yüzde elli yüzde.
Sağlık olsun Melodi.
Çok teşekkürler.
yedi bin beş yüz lira kazandınız. Buyurun güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, buyurun.